Evet sevgili gençler, uzun süreden bu tarafa sizinle ilk defa buluşuyoruz. Şu an gece saat 3.19 ve aklıma siz düştünüz. Bu yıl 9. sınıfa başlayan çocuklarımız Almanca ile henüz yeni tanıştıkları için onlara bir sınav göndereyim dedim. Yani sınavlar 3 aşağı 5 yukarı konularımız bunlardan olacağı için bunlara çalışmanızda fayda var. Evet, şimdi kitabımızın birinci bölümünde bu günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler var. Şimdi bunların, yani diyor ki schreiben Sie die Aussage auf Türkisch, yani şu aşağıda verilen ifadelerin Türkçelerini yazınız diyor. Şimdi ben sizin için yazacağım, uzun süre geçmesin diye. Evet, yazdım. O halde sabahtan başlarsak Guten Morgen, günaydın. Arkasından Guten Tag, iyi günler. Bunun aynı zamanda merhaba anlamı da var. Daha sonra Guten Abend, iyi akşamlar ve daha sonra gece Gute Nacht, iyi geceler şeklinde. Yalnız burada dikkat edeceğimiz olay husus ve bilgi amaçlı söylüyorum. Buradaki guten, guten, guten ama burada gute, yani n'si yok. Bunun da sebebi Nacht'ın artikelinden kaynaklanıyor. Yani die Nacht olduğu için. Gelelim ikinci sorumuza. Schreiben Sie die Begrüßungs- und Verabschiedungswörter. Selamlaşma ve vedalaşma kelimelerini yazınız. Bu kutucuklarda verilen Tschüss, Auf Wiedersehen, Hallo, Guten Morgen, bis später kelimelerini Verabschiedung. Biz buna diyoruz ki vedalaşma, Begrüßung, selamlaşma. Şimdi ben bunları sizin için yazıyorum. Daha sonra görüşeceğiz. O halde Tschüss, Auf Wiedersehen, bis später, Verabschiedungswörter, Guten Morgen ve Hallo Begrüßungswörter olarak bu tabloya yerleştirebiliriz. Gelelim üçüncü bölüme. Yani bir metin okuyacağız ve daha sonra bu formu dolduracağız. Yani öncelikle bunu güzel bir şekilde okuyacağız. Buraya ne yazarsa yazsın, yani bu metnin içerisine biz buradan bilgileri alıp buraya yazacağız. Şimdi Hallo, ich heiße Coşkun Ateş, ich bin 14 Jahre alt, ich komme aus der Schweiz, aber ich wohne in Izmir. Meine Adresse ist 300 Nummer 3 Buca. Şimdi buradan ve en son olarak da ich spreche Deutsch und Türkisch diyor. Buraya gelelim. Vorname ön ad arkadaşlar. Familienname soyad, Alter yaş, Heimat ülkesi, doğduğu yer, Wohnort oturduğu yer, Sprache dili şeklinde. Burada daha doğrusu Sprache dili dediğimiz zaman işte atıyorum Coşkun Ateş Türktür, bunun dili Türkçedir diye düşünmeyeceğiz. Burada konuştuğu diller olarak algılayacağız, tamam mı? Şimdi ben bunları buraya yerleştiriyorum. Daha sonra size anlatacağım. Evet gençler. Şimdi buradan şu metne göre ön ad yani ismim Coşkun. Soyad Ateş. Yaşı burada 14 yazıyor. 14. Heimat ich komme aus der Schweiz dendiği için Schweiz. Oturduğu yer İzmir'de oturuyorum ve Buca adresi olduğu için İzmir, Buca. Yani buraya biz İzmir'de yazabiliriz, Buca'da yazabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Konuştuğu dil Deutsch und Türkisch, yani Almanca ve Türkçe şeklinde cevaplarımız olacak. Şimdi buralar, daha doğrusu şunları yerleştirmeler kolay. Buradan alıyorsunuz, buraya yerleştiriyorsunuz. O da kolay. Fakat burada sizin yazmanız istenen, yani sizin yazmanız istenen soru ve cevapları var. Şimdi bunları dikkatlice dinleyin. Ben önce yazayım, daha sonra size açıklamasını anlatayım. Evet, hazırım. Şimdi burada woher kommt er? Buradaki üçüncü tekil şahıs, o nereli ya da o nereden geliyor? Er kommt aus Italien diyoruz. Biz İtalya'ya, Deutschland'a, Spanien'a, örneğin Hollanda aus diyoruz. Ama Schweiz'la Türkiye'ye, yani burada olduğu gibi bakın burada aus der var. Burada sadece aus var. Burada der yok. O yüzden er kommt aus Italien diyoruz. Yani şu başa özneyi alıyoruz. Er çekimlemesi kommt aus Italien şeklinde yazıyoruz. Wo wohnt er? O nerede oturuyor? Nevşehir diyor. Bu halde hemen ne yapıyoruz? Er wohnt in. Yani wo sorusuna in'le cevap veriyoruz. O da diyoruz ki er wohnt in Nevşehir. Gelelim buraya. Lernen Sie Englisch. Bakın burada olumlu cümle istiyor bizden. Fakat buradaki sie ile buradaki sie birbirinden farklı. Neden? Şimdi burada Almanca'da 3 tane sie var. Bir o şeklinde, bir de onlar şeklinde ve bir de büyük sie olarak nezaket göstergesi sie'miz var. Şimdi buradaki sie o mu onlar mı?
Buradan ben hemen fiile bakıyorum. Burada onlar yani çoğul çekimlemesi yapıldığı için lernen fiili. Ama burada bakın spricht üçüncü tekil şahsa göre çekildiği için buradaki o anlamında. Buradan diyoruz ki ja olumlu dediği için virgül, virgül koymayı unutmuyoruz. Bu sie lernen aynısını alıyoruz. Yalnız lernen burada cümle başında olduğu için burada otomatik olarak küçülüyor. Sie lernen Englisch diyoruz. Evet, onlar İngilizce öğreniyorlar. Burada da onlar İngilizce öğreniyorlar mı? Soru cümlesi. Evet, onlar İngilizce öğreniyor. Burada da spricht sie Spanisch. Burada da olumsuz cümle istiyor. Yani nein'li cümle istiyor. Şimdi burada onlar mı, o muydu? Hemen bu fiilimizin çekimlemesine bakıyoruz. Orada diyor ki o konuşuyor mu İspanyolca? Yani o İspanyolca konuşuyor mu? Olumsuz dediği için nein diyoruz. Virgülü koyuyoruz. Fiil çekimlememiz aynı. Bunu alıp sie spricht diyoruz. Kein Spanisch. O İspanyolca konuşamıyor diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde kolay olduğunu düşünüyorum. Ama burada sizin yapmanız gereken bu çekimlemelere bakmak. Evet, şimdi gelelim. Verilen fiilleri çekimleyiniz. Şimdi heißen fiili biliyorsunuz. Ne diyoruz biz? İsmi olmak. Yani bunun anlamı ismi olmak ama ich heiße dediğimiz zaman benim ismim diyoruz. Ya da er heißt dediği zaman onun ismi diyoruz. Kommen fiilimiz gelmek, wohnen fiilimiz oturmak yani ikamet etmek. Ben bunları hemen sizin için çekimlemesini yazıp daha sonra size anlatıyorum. Evet gençler, şimdi kural şu. Ben buraya özellikle ich, S, T, T, N, T, N yani kısaca est, ten, ten kuralımız var Almanca'da fiil çekimlemelerinde. Biz Almanca'da fiili nasıl çekiyoruz? Bakın buraya. Heißen fiili var, kommen fiili var, wohnen fiili var. Burada bir de şuna bakın. Burada iki S olarak yazılmış. Burada Eszett yani bu B'ye benzeyen harf bu şekilde yazılmış. Bunları ben yazdım. Yani Almanca'da fiiller çekimlenirken şu sonundaki n'ler. Bakın heißen'daki heiß, kommen'daki komm, wohnen'daki n attıktan sonra wohn kalıyor. Yani bunların kökleri kalıyor. Bizim yapmamız gereken, örneğin sınavda size bu tür şeyler sorulduğunda eğer düzenli fiilse ki öğretmenim ben bu düzenli veya düzensiz fiili nereden anlayacağım? Şuradan anlayacaksınız.
Sizler derslerde bu fiiller size gösterilirken öğretmeniniz tarafından size örneğin denilecek ki heißen fiili düzenli bir fiildir. Kommen fiili düzenli bir fiildir. Wohnen fiili düzenli bir fiildir. Örneğin ama sprechen fiili düzensiz bir fiil olduğu için onun çekimlemesi biraz farklı oluyor. Ama ilk sınav için, yeni öğrenenler için bu heißen, kommen, wohnen güzel bir fiil. Yani bunu çekimlemesi kolay. Sizin yapmanız gereken sadece ve sadece bu fiilleri köklerinden alıp en'den arındırıp daha sonra bu şekilde devam. Evet, dediğimiz gibi ne yaptık? Es'ten kuralımızı buraya yazdık. Sınavlarda da bu şekilde yazabilirsiniz ya da bu kısmı dışına yazabilirsiniz. Yapmanız gereken fiilin sonundaki n'i atıp buralara bu E'yi, S, T'yi, T'yi, N'i, T'yi ve N'i buralara getirmek. Ben hemen sizin için yazıyorum. Evet, tablomuz hazır. Ne yaptım ben? N'ini attım, ich heiße oldu. N'ini attım, du heißt oldu. Yalnız arkadaşlar, şuradaki Eszett dediğimiz bu B'ye benzeyen harf, burada bundan normalde ne yapıyoruz? İki tane S sesi geldiği için bir daha S yazmamıza gerek kalmadan buradaki S düşüyor. Çünkü bunun önündeki Eszett iki tane ses veriyor. Yani S sesi. Ve er, sie, es'te de T'ye getiriyoruz. Ama şu an düşünüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu da heißt, bu da heißt. Yani ikisi de çekimlemelerinde biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şundan ayırt edeceğiz. Bunu verdiği zaman öznesini vermek zorunda. Du heißt. Yani senin ismin. Er, sie, es'te de er heißt dediğimiz zaman öznemiz onun adı, sie heißt onun adı, es heißt onun adı şeklinde özneden dolayı biz bunu bileceğiz. Burada yine bütün fiillerde göreceksiniz wir ve sie şahsında fiillerin çekimlemesi aynıdır. Yani wir heißen, wir kommen, wir wohnen, sie heißen, sie kommen, sie wohnen şeklinde. Şimdi burada da bu sie'de de bu nezaketen yazılan sie, bu da onlar anlamındaki sie. Bunları da biz ayırt ederken şunu yapacağız. Özneye bakacağız, sie. Heißen'a bakacağız. İsmi olmak, yani onun adı sizin adınız şeklinde. Bunu konuşma metninin içerisinde karşılıklı konuşma, diyalogda mı yoksa <clears throat> onlar, yani birilerini gösterirken mi, ona göre sie ile bu sie'yi ayırt edeceğiz.
Evet, çekimlememiz böyle. Es'ten ten kuralımızı yerleştireceğiz. Fiilin sonundaki enleri atacağız. Bakın bu enler gidecek. Gittikten sonra E, S, T, T, N, T, N şeklinde gelecek. Evet, şimdi gelelim bu cümleleri eşleştirmeye. Şimdi ben bunları hiç okumadan, bakın bunları okumadan ben diyorum ki ich komme aus Türkei, aus Buca. Bakın ağzımdan ne çıktı? Ich komme aus Türkei dedim çünkü yanlış olduğunu hemen algıladım. Dedim ki eğer ben buraya ich komme aus Türkei dersem yanlış olur çünkü ich komme aus der Türkei yazmam lazım. Ama diyorum ki ich komme aus Buca ya da ich komme aus İzmir. Wie heißt, yani burada ismini soruyor. Ama kimin? Onun olabilir, senin olabilir. <clears throat> Şimdi senin derken wie heißt du demem lazım. Onun ismi derken wie heißt sie, yani küçük sie, şuradaki ama şu sie'den. Çünkü wie heißen olması lazım. Buradaki sie'yi kullanabilmem için wie heißen sie ya da bu sie ya da wie heißen wir, isminiz nedir şeklinde sormam lazım. Wie geht, bu bir yani hal hatır sorma kalıbı olduğu için wie geht es dir ya da wie geht es Ihnen olabilir. Bu ich bundan sonra gelebilecek her şey gelebildiği için sadece ich diyorum ama burada ich bin ile başladığı için, yani yardımcı fiilimiz bin geldiği için diyorum ki ich bin Coşkun diyorum, ich bin işte Tülay diyorum şeklinde buraya her şey gelebilir. Ama şu kapalı kutu, yani buna arkasına ne geleceğini biz bunları eşleştirdikten sonra kalanı buna eşleştirebiliriz. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Wie geht es diye dediği zaman es geht mir gut deriz örneğin. Ich demeyiz. Yani burada gelebilecek şey bunun içerisinde saklama, birazdan size söyleyeceğim. Er wohnt. Şimdi wohnen fiili olduğu zaman diyoruz ki o nerede oturuyor? Örneğin İzmir'de oturuyor diyeceksek in. Yani nerede oturursa otursun buraya bundan sonra in gelecek. Evet. Şimdi eşleştirmeleri yaparsak. Şöyle söyleyeyim. Ich komme. Buradan bakıyoruz. Es dir in Buca, du aus Berlin, heiße 20 Jahre. O halde ne diyorum? Ich komme aus Berlin. Yani kommen fiilini de aus'la karşılayacağız. O halde buraya ich komme aus Berlin gelecek. Ben size birazdan yazacağım bunu. Ne yaptık? Aus Berlin gitti. Wie heißt? Bakıyorum. Wie heißt du olabilir. Wie heißt er olabilir. Buraya bakıyorum. Evet, du var.
Bana en uygun olan wie heißt du diyorum. Buraya bakıyoruz. Wie geht es dir? In Buca, es dir, aus Berlin. O halde diyorum ki evet, wie geht es dir? Buraya da E, A'yı getiriyorum. Ich bakıyorum. Es dir in Buca, es dir du aus Berlin heiße ich 20 Jahre. Evet, heißen oturuyor. Ich heiße Coşkun. Ve buraya bakıyoruz. Ich bin in Buca, es dir aus Berlin heiße 20. Aha. Buradan diyorum ki bu bana şeyi sormuştu. Yani yaşımı sormuş. Ben de ich bin 20 Jahre alt demişim. Bu da buna uygun. <coughs> Özür dilerim, bir öksürük tuttu. Er wohnt dediğimiz zaman da bu wohnen fiiline ne yapıyoruz? In. Yani in'le cevap verdiğimiz zaman in Buca'yı eşleştiriyoruz. Ben sizin için şu an hemen A, B, C şeklinde eşleştiriyorum. Daha sonra size geri dönüyorum. Evet, ben eşleştirmelerimi yaptım. O halde ich komme aus Berlin. Wie heißt du? Wie geht es? Wie geht es dir? Ich heiße Coşkun. Ich bin 20 Jahre alt. Er wohnt in Buca. Burada bir tane fazlalık kalıyor. O da kalsın. Gelelim şimdi schreiben Sie die Zahlen, sayıları yazınız. Hemen bunları ben sizin için yazıyorum. Evet. 9, 9, 1, 1, 5, 5, 3, 3, 6, 6. Burada ben bir değişiklik yaptım birazdan. Yani biraz önceki gösterdiğimden. Bu sefer de bu sayıları yani buraya yazdım. 0 dedim. 0 yazacağız. 8 dedik, yani 8 dedik. 8 dedik. 4, 4, 10, 10, 7, 7 şeklinde 7 olarak bunları yazacağız. Daha doğrusu buradan 1'den 10'a kadar olan sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Evet gençler, konular 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Yani sizin yapmanız gereken birincisi bu sabahları ne söylüyoruz? Guten Morgen, arkasından hemen yukarı çıkayım. Yani şöyle söyleyeyim. Sabahları Guten Morgen, arkasından Guten Tag, arkasından Guten Abend, arkasından da Gute Nacht diyoruz. Selamlaşma ve vedalaşmalarımız var. Tschüss, auf Wiedersehen, bis später. Şunları zaten biraz önce söylemiştik. Guten Morgen ve Hallo.
Buraya geldik, bir metin okuduk. Metinden sonra buraya yerleştirmeleri yaptık. Cevaplamalarımız vardı. Nereden gelmek, öğrenmek, oturmak, konuşmak şeklinde. Daha sonra fiil çekimlememiz vardı. Bu heißen, kommen, wohnen. Eşleştirmelerimiz vardı. Zaten yukarıdaki cümlelerin eşleştirmeleri de bu şekilde. Yani ich komme aus der Türkei, ich heiße şeklinde ve sayılar. Bunlara çalışırsanız sınavda başarılı olursunuz. Size bunlar biraz yabancı ama derslerde öğrendiğiniz kadar yapabileceğinizi düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İyi adamdan, İzmir'den selamlar, sevgiler.